And I hope and I think, and I, as I wrote to you, never give up. So I wish really to İnegöl never give up. I mean to start the project, never give up, and to go ahead as well.
Ee, geçen yıl başlattığımız olan bu işbirliğinin e, devam niteliğinde olan bu anlaşmayla beraber çok daha karlı, e, çok daha güzel gelecek projelere imza atmayı umduğunu e, söylüyor Mariana Hanım. Bunun yanı sıra e, kendisi bize pes etmemeyi öneriyor aslında. E, başlattığımız ve devamında e, daha da ekmeğini karını alabileceğimiz projelerle birlikte e, devam niteliğinde çokça projelere imza atmayı umduğunu söylüyor uluslararası işbirliğimizle. Yine globalleşen bir dünyada olduğumuzu ifade ediyor ve bunun bir parçası olmak hepimizin bir görevi, bunu söylüyor.
And one more time, I want to thank to the mayor for all things that have been done. And for sure, you are welcome to Poland for strengthen our cooperation and to develop it as well.
Başkanımıza e, katkıları için çok teşekkür ediyor. Kendisini Polonya'da beklediğini, uluslararası işbirliğimizi güçlendirmek için orada da işbirliğimize devam etmek istediğini ifade ediyor.
Bugün tabii e, heyetimizle e, bir e, iyi niyet sözleşmesi gerçekleştirmiş olduk. Kendilerine çok teşekkür ediyorum bundan dolayı. Mariana, Mariana Hanım daha önce de e, bizlere ziyaretle, ziyarette bulunmuşlardı heyetleriyle beraber. Kendileri Ukrayna'da bulunan e, Ternopil e, Üniversitesi'nde ve aynı zamanda da Polonya'da e, Rzeszów Üniversitesi'nde görev yapmakta. E, burada İnegöl şehrini ziyaret ederek e, potansiyel işbirliklerini değerlendirmek amacıyla gelmiş oldular. Tabii heyet başkanı olan kıymetli hocamız iki üniversiteyle yine İnegöl Belediyesi arasında bu sözleşmeyi gerçekleştirerek buradaki işbirliklerini kurumlar arası e, ve şehirler arası işbirliklerini arttırmayı hedefliyorlar. E, bizler de inşallah daha önceki yaptığımız görüşmelere e, istinaden kendileriyle bu, bu iyi niyet sözleşmesini imza altına almış olduk. Tabii e, gerçekten şehirler adına fırsatlar var. E, burada hem ülkemizde yapmış olduğumuz güzel çalışmalar var.
He's expressing that the here, uh, the collaboration is is wanted to uh, sustainable projects go between each other, and understanding uh, is uh,
Ancak tabii e, komşu ülkelerimizle e, bölgelerde yapılan çalışmaları da izleyerek, takip ederek e, burada e, bu karşılıklı e, birlikleri faydaya e, dönüştürmek istiyoruz.
For this visit, we are making here uh, to making and turning into concrete projects and uh, thanking him for their support and collaboration.
Ben e, burada tabii bizlere e, destek olan çok değerli Hakan hocamıza çok teşekkür ediyorum. Çalışma ekibimize, e, kıymetli daire müdürümüze Mehmet Akif Bey'e, Zeynep Hanım'a çok teşekkür ediyorum. E, ve e, inşallah e, karşılıklı bu ziyaretler devam edecek. Karşılıklı işbirliklerine dönüşeceğini ben de ümit ediyorum. E, tabii e, her şeyden öncesi kıymetli hocamız bir e, eğitimci. E, dolayısıyla onların tecrübelerinden e, istifade etmiş olacağız bizler de.
He is Mostly prioritizing your educational side.
Kendi bölgemizde yapmış olduğumuz iyi ve e, örnek çalışmaları da bizler kendilerine anlatıyor olacağız.
So he's saying that he's teacher, she is teacher before in Finland. So um, he's saying that uh, the way that you work uh, with students is going to be also a way for us to
Ben işbirliğinin hayırlı olmasını diliyorum. E, güzel faydalara dönüşmesini e, temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.